Burada bulunan işte birkaç birçok şelale vardır. Büyüklü küçük şelaleler vardır. Bu şelaleler yazın farklı bir güzel, güzellikleri vardır. Kışın da sarkıtlar oluşuyor. Sarkıtların boyu tahminen on on beş metre yüksekliktedir. Muhteşem bir görsel oluşturmuştur. Herkesi buraya davet ediyoruz. Görmeye değer bir kanyondur. Buraya gelen bir daha gitmek istemiyor. Buradaki güzelliklere hayran kalmamak elden değildir.